Merhaba dostlar. Korku Kuşağı'nın 3. bölümüne hoş geldiniz. Bugün korku sinemasının en karanlık köşelerine bir yolculuk yapıyoruz. Sinema tarihinin en ikonik ve en korkutucu 10 korku film karakterini sıralamaya çalışacağız bu listede. Bu karakterler yalnızca sinemada değil, aynı zamanda kabuslarımıza da iz bırakmayı başardılar. Her biri kendi tarzında dehşet saçıyor. Kimisi doğaüstü güçlere sahipken, kimisi insan zekasının karanlık sınırlarını zorluyor. Peki ya sizin en korktuğunuz karakter bu listede mi? Bunu birlikte öğreneceğiz. Çayınızı kahvenizi hazırlayın çünkü Korku Kuşağımızın 3. bölümü başlıyor. Listemizin 10. sırasında korkunun fiziksel haliyle karşı karşıyayız. Pennywise, Stephen King'in It romanından uyarlanan ve sinemaya damgasını vuran bu korkutucu palyaço hem çocukların hem de yetişkinlerin kabusu olmayı başardı. Pennywise yüzeyde eğlenceli ve çekici bir palyaço gibi görünebilir. Ancak aslında It olarak bilinen şekil değiştiren doğaüstü bir varlıktır. Onun gerçek formu insan zihni tarafından tam anlamıyla algılanamayacak kadar karmaşık ve dehşet vericidir. Pennywise kurbanlarının korkularını kullanarak onların zihinlerini manipüle eder ve bu korkular üzerinden beslenir. En unutulmaz özelliklerinden biri korkuyu bir silah olarak kullanmasıdır. Pennywise avını yakalamadan önce onun en derin korkularını keşfeder ve bu korkuları gerçeğe dönüştürerek kurbanını tamamen savunmasız bir hale getirir. Palyaço formu ise özellikle çocukları kandırmak ve onlara yakınlaşmak için kullandığı bir araçtır. Bu ikonik palyaço görüntüsü ne yazık ki birçok kişinin palyaço korkusunu tetiklemiştir. Pennywise'ın hikayesi yalnızca korkutuculuğuyla değil, aynı zamanda efsanevi geçmişiyle de dikkat çeker. Milyonlarca yıl önce dünyaya gelen bu varlık, Deadlights adı verilen bir boyuttan gelmektedir. Pennywise her 27 yılda bir Derry kasabasını ziyaret eder ve kasabadaki çocukları hedef alır. Bu tekrar eden döngü Pennywise'ı yalnızca bir canavar değil, aynı zamanda kasabanın karanlık geçmişinin bir sembolü haline getirir. 2017 ve 2019'daki film uyarlamalarında Bill Skarsgård'ın unutulmaz performansı Pennywise'ı bir kez daha popüler kültürün merkezine taşıdı. Gözlerinin hareketi, ürkütücü gülümsemesi ve tehditkar varlığı onu modern korku sinemasının en korkutucu karakterlerinden biri yaptı. Listemizin 9. sırasında zeka ve psikolojik terörün somutlaşmış hali olan bir karakter var. John Kramer ya da daha bilinen adıyla Testere. Testere serisinin bu ikonik karakteri korku sinemasının en karmaşık ve rahatsız edici kötü karakterlerinden biri olarak tanınır. Bu karakter geleneksel bir katil değildir. Kurbanlarını doğrudan öldürmek yerine hayatta kalmalarını kendi seçimlerine bağlı kılar. Ölümcül tuzaklar ve psikolojik oyunlar tasarlayarak kurbanlarını fiziksel ve duygusal sınırlarını zorlamaya iter. Bu sadistçe yöntemleri onu hem korkutucu hem de izleyiciyi derinden rahatsız eden bir karakter yapar.
John Kramer'in motivasyonu onun korkutuculuğunu daha da arttırır. Kanser teşhisi aldıktan sonra insanların hayatlarına ne kadar az değer verdiğini fark eder. Bu yüzden kurbanlarını test etmeye karar verir. Bu karakterin amacı kurbanlarını hayatta kalma arzusu aşılamak ve onların yaşam değerlerini sorgulamalarını sağlamaktır. Ancak bu süreçte kullandığı acımasız yöntemler onun merhametten tamamen uzak bir canavar olduğunu gösterir. En unutulmaz özelliklerinden biri karmaşık ve ölümcül tuzaklarıdır. Her biri kurbanının geçmişteki hatalarını ya da kusurlarına göre özel olarak tasarlanmıştır. Bu tuzaklar sadece fiziksel değil, psikolojik olarak da çok tehlikelidir. Kurbanlar genellikle hayatlarını kurtarmak için başka birine zarar vermek ya da kendilerini kurban etmek gibi korkunç seçimler yapmak zorunda kalır. Testere'nin maskotu olan meşhur Billy the Puppet ve "Oyun oynamak ister misin" repliği korku sinemasında kalıcı bir iz bırakmıştır. Bu simgeler Testere'nin dehşet verici oyunlarının başlangıcı anlamına gelir ve izleyicilerde bile tedirginlik yaratır. Listemizin 8. sırasında yalnızca bir oyuncak değil, cehennemden gelen bir kabus olan Chucky bulunuyor. Masumiyetin ve çocukluğun simgesi olan oyuncak kavramını tamamen tersine çevirerek korku sinemasında unutulmaz bir yer edindi. Chucky'nin hikayesi, seri katil Charles Lee Ray'in ölmek üzereyken ruhunu bir oyuncak bebeğe aktarmasıyla başlar. Bu olay masum görünen bir oyuncak bebeği ölümcül bir canavara dönüştürür. İlk başta sıradan bir oyuncak gibi görünse de Chucky'nin gözlerindeki şeytanilik ve eylemlerindeki acımasızlık onun gerçek yüzünü ortaya koyar. Chucky'nin en korkutucu yanı fiziksel olarak küçük ve zararsız görünmesine rağmen insanları manipüle etme konusundaki zekası ve acımasızlığıdır. Onun küçüklüğü kurbanlarını genellikle savunmasız bırakır ve onlar farkına varmadan Chucky'nin ölümcül planlarının içinde bulurlar kendilerini. Üstelik saldırgan tavrını karanlık mizahıyla harmanlaması onu diğer korku karakterlerinden farklı kılar. Ayrıca Chucky'nin amacı basittir ama korkutucudur. İnsan bedenine geri dönmek için ruhunu başka birine aktarmak. Bu onu hem korkutucu bir tehdit hem de sürekli av peşinde bir yırtıcı yapar. İlk filmden itibaren kurbanlarını seçerken gösterdiği titizlik onun acımasız planlarını daha da korkunç hale getirir. Listemizin 7. sırasında kötülüğün saf hali olan Michael Myers bulunuyor. Cadılar Bayramı serisinin bu ikonik karakteri korku sinemasında maskenin ardındaki dehşet kavramını mükemmel bir şekilde temsil ediyor. Onun sessizliği, durdurulamaz kararlılığı ve neredeyse doğaüstü varlığı izleyicileri koltuklarına sabitlemeye devam ediyor. Michael Myers küçük yaşta kız kardeşini öldüren bir çocuk olarak tanıtıldı. Bu korkunç olayın ardından onu açıklamak için pek çok çaba harcandı. Ancak hiçbir teori onun dehşetini tam anlamıyla açıklayamadı.
Michael yalnızca bir insan değil, kötülüğün bir somutlaşmış hali, bir efsane. Bu belirsizlik onu daha da korkutucu yapıyor. Michael'ın meşhur maskesi onun duygusuzluğunu ve insanlıktan uzak oluşunu simgeler. Yüz ifadesinin olmaması onun içindeki boşluğu ve yalnızca öldürme arzusunu daha da belirgin hale getirir. Sessizliği ise dehşet verici bir şekilde etkileyicidir. Konuşamayan, duygularını gösteremeyen Michael, avlarının üzerinde her an tehditkar bir gölge gibi dolaşır. En unutulmaz özelliklerinden biri fiziksel gücüdür. Michael, sıradan bir insanın üstünde bir dayanıklılığa ve kuvvete sahiptir. Kurbanlarının karşı koyma şansı neredeyse yoktur. Ayrıca yaralanmasına ya da öldürülmesine rağmen her zaman geri döner. Bu ölümsüzlüğe benzer niteliği onun yalnızca bir insan olmadığını, bir efsane olduğunu gösterir. Michael Myers'in hikayesindeki asıl korkutucu unsur onun bir amacının olmayışıdır. Neden öldürüyor, neden geri dönüyor? Bunların cevabı yok. Bu onu daha da tehditkar kılar. Çünkü onunla mücadele edebilmek için herhangi bir insani mantık yürütmek mümkün değildir. Maskeyi takın ve derin bir nefes alın. Çünkü korku sinemasının en durdurulamaz gücüyle karşı karşıyayız. Listemizin 6. sırasında 13. Cuma filminin efsanevi karakteri olan Jason Voorhees bulunuyor. Jason'ın hikayesi bir trajediyle başlar. Crystal Lake kampında bakıcılar tarafından ihmal edilen küçük bir çocuk olan Jason, gölde boğularak ölür. Bu olay annesi Pamela Voorhees'i intikam peşine sürükler. Ancak onun trajik ölümünün ardından Jason geri döner. İlk başta bir efsane gibi görünse de Jason'ın fiziksel varlığı hem kurbanlarını hem de biz izleyicileri şoke eder. Jason'ı bu kadar korkutucu yapan şey durdurulamaz oluşudur. Sadece bir insan değil, bir tür ölüm makinesi gibidir. Hedefine doğru yavaş ama kararlı bir şekilde ilerler ve hiçbir şeyin onun durduramadığını gösterir. Onun devasa fiziği, balta ya da pala gibi silahlarla birleştiğinde karşısındaki herkesin korkudan donup kalmasına neden olur. En unutulmaz özelliklerinden biri meşhur hokey maskesidir. Maskenin ardındaki sessiz ama tehditkar varlık izleyicinin hayal gücünü tetikleyerek korkuyu daha da derinleştirir. Jason'ın bir diğer korkutucu yanlarından biri ölümsüz gibi görünmesidir. Onu ne kadar yaralarsanız ya da öldürmeye çalışsanız da o her zaman geri döner. Rüyalarınızda güvende olduğunuzu mu düşünüyorsunuz? Kesinlikle yanılıyorsunuz. Çünkü listemizin 5. sırasında Freddy Krueger var. Korku sinemasının en ikonik ve rahatsız edici karakterlerinden biridir. Çünkü o sadece fiziksel dünyada değil, rüyalarınızda da peşinizi bırakmayan bir kabustur.
Freddy'nin hikayesi yalnızca korkutucu değil, aynı zamanda trajik bir geçmişe de dayanıyor. Hayattayken çocuk katili olan Freddy, kasaba halkı tarafından diri diri yakılarak öldürülür. Ancak ölüm onun sonu olmaz. İntikam hırsıyla rüyaların efendisi olarak geri döner. Bu güç onu korku sinemasında benzersiz kılar. Freddy rüyalar yoluyla kurbanlarını avlar ve onları kendi zihinlerinin karanlık noktalarına hapseder. Freddy'nin en korkutucu yanı ise yaratıcılığıdır. Kurbanlarını öldürmek için her defasında farklı bir yöntem kullanır. Bu da onun dehşet verici zekasını ortaya koyar. Özellikle yataktan fışkıran kan sahnesi ya da rüyaların fiziksel dünyaya taştığı anlar Elm Sokağı Kabusu serisinin unutulmaz sahnelerindendir. Freddy Krueger'ın yüzü, yanıklarla dolu olan derisi ve elindeki jilet gibi keskin pençeleri fiziksel görünüşünün dehşetini daha da arttırır. Ama Freddy'yi gerçekten eşsiz yapan onun karanlık mizahıdır. Esprili replikleri ve alaycı tavırları izleyiciyi hem güldürür hem de ürpertir. Dikkatli olun, bu videodan sonra rüyanıza girebilir. Telefon çalıyor. Açmalı mı yoksa bırakmalı mı? Eğer çığlık evrenindeyseniz bu basit bir soru değil. Hayatta kalıp kalmayacağınızı belirleyen bir karar. Listemizin 4. sırasında Hayalet Surat bulunuyor. Klasik slasher katillerine modern bir dokunuş getiren hem zekası hem de ürkütücülüğüyle unutulmaz bir karakterdir. Hayalet Surat'ı diğer korku film karakterlerinden ayıran en büyük özellik onun sadece bir kişi olmaması. Çığlık serisi boyunca Hayalet Surat maskesi farklı kişilerin ellerinde korkunun bir aracı haline geldi. Bu izleyicilere sürekli bir bilinmezlik hissi yaşattı. Acaba bu maskenin ardındaki kişi kim? Onun yüzleştiğimiz maskeli bir katil değil, aslında bir fikir olduğu ortaya çıkıyor. Korkunun ve paranoyanın somutlaşmış hali gibidir. En unutulmaz anlarından biri telefon aramalarıyla kurbanlarını manipüle ettiği sahnelerdir. Ayrıca Hayalet Surat karakterinin mizahi bir yanı da vardır. Hayalet Surat hem klasik slasher filmlerini tiye alır hem de bu türün temel unsurlarını yeniden tanımlar. Yani anlayacağınız üzere Hayalet Surat korkunun modern yüzüdür. Uzayın karanlığında kimse çığlıklarınızı duyamaz. Çünkü listemizin 3. sırasında Alien serisinin Xenomorph'u bulunuyor. Sinema tarihinin en ölümcül yaratıklarından biri olan Xenomorph hem fiziksel gücü hem de tasarımıyla korku ve bilim kurgunun mükemmel bir birleşimini temsil ediyor. Xenomorph'un dehşet verici etkisi yalnızca görünüşüyle sınırlı değil. Onun en büyük gücü bir avcı olarak mükemmelliği, insanüstü çevikliği, keskin dişleri ve asidik kanıyla karşılaştığı herkesi korkutmayı başarıyor. Ayrıca yumurtadan çıkıp bir insanın bedenine yerleşen facehugger formu yalnızca fiziksel bir tehdit değil, aynı zamanda varoluşsal bir kabus gibi. Onu bu kadar unutulmaz yapan şeylerden biri tasarımıdır. Xenomorph'un uzun kafatası, parlak siyah derisi ve ikinci bir çeneye sahip olan ağzı onu tamamen benzersiz kılıyor.
Alien filmleri boyunca Xenomorph yalnızca bir canavar değil, aynı zamanda hayatta kalma mücadelesinin sembolü olarak karşımıza çıkıyor. Özellikle Ripley ile olan mücadelesi izleyicilere korkunun ve gücün mükemmel bir dengesini sunuyor. Ayrıca Xenomorph'un farklı formları da vardır. Devam etmeden önce Alien serisini seviyorsanız kanalımızda Alien türleri üzerine bir video bulunmakta. Videolarımızdan aratıp bulabilirsiniz. Kraliçe Xenomorph gibi daha büyük ve daha ölümcül versiyonları insanın hayal gücünü zorlamaya devam ediyor. Onun varlığı yalnızca bir yaratık korkusu değil, aynı zamanda insanlığın bilinmeyenle yüzleşme korkusunun da bir ifadesidir. Listemizin ikinci sırasında 1973 yılı yapımı olan The Exorcist filminden Pazuzu bulunuyor. Pazuzu, kadim bir Mezopotamya iblisidir. Filmde genç Regan MacNeil'in bedenini ele geçirerek onun masumiyetini ve ruhunu tam anlamıyla karanlığa sürükler. Regan'ın yaşadığı fiziksel ve ruhsal dönüşüm izleyenleri şoke etmeye devam eder. Peki bu karakteri bu kadar unutulmaz yapan şey nedir? Birincisi onun saf kötülüğüdür. Pazuzu yalnızca bir bedeni ele geçirmekle kalmaz. Çevresindeki herkesi de manipüle eder. Rahiplerin inancını sarsar, aile bağlarını koparır ve insanın kırılgan doğasını acımasızca ortaya koyar. Onun varlığı yalnızca korku değil, aynı zamanda umutsuzluk da yaratır. İkincisi, film boyunca yaratılan atmosferin gücüdür. Regan'ın sesiyle Pazuzu'nun konuşmaları izleyenleri derinden etkiler. Özellikle yatağın üzerinde dönerek uçtuğu sahneler ya da ürkütücü yüz ifadesiyle sergilediği şeytani gülümseme korku filmlerinin atası olarak bilinir. Son olarak Pazuzu'nun temsil ettiği korku evrenseldir. Din, inanç ve kötülük temalarını sorgulatırken insanlığın savunmasızlığını gözler önüne serer. Bu yüzden The Exorcist yıllar boyunca etkisini kaybetmemiş ve Pazuzu korku sinemasının unutulmaz karakterlerinden biri haline gelmiştir. Ve bonus olarak arkadaşlar, Kutsal Damacana'nın ilk filmindeki Büşra Pekin'in performansını da unutmamamız gerekiyor. Özellikle Muratgil'in damından hoplayamadım sahnesi oldukça komik ve etkileyiciydi.
Murat gelin damından hoplayamadım. Döküldü liralarım toplayamadım. Döküldü liralarım toplayamadım.
Ve geldik listemizin zirvesine. Benim çocukken en çok korktuğum karakter olan Halka serisinden Samara Morgan bulunuyor. Bir VHS kaseti izlemek hayatınızı değiştirebilir mi? Eğer bu kaset halka evreninde ise cevabınız kesinlikle evet olmalı. Samara Morgan sessiz ve trajik geçmişiyle korku dünyasında derin bir iz bırakmış karakterlerden biridir. Samara dışarıdan bakıldığında sıradan bir kız çocuğu gibi görünebilir. Ancak onun sıradan olmadığını çabucak anlıyoruz. Onun hikayesi kötü niyetli bir ruhun insanlığa olan nefretini ve öfkesini nasıl ölümcül bir lanete dönüştürebileceğini gösterir. Film boyunca Samara'nın ürkütücü hikayesine tanık oluyoruz. Bir kuyuya atılmış, ölüme terk edilmiş bir kız çocuğu.
Ama Samara ölümün onu durdurmasına izin vermiyor. Ruhunun intikam hırsı video kaset aracılığıyla insanlara bulaşıyor ve izleyen herkesi 7 gün içinde ölüme sürüklüyor. Bu yalnızca bir lanet değil, aynı zamanda onun hissettiği yalnızlık ve acının bir dışa vurumu gibidir. Samara'nın en korkutucu yanı ise onun fiziksel varlığı. O ikonik anı hatırlıyor musunuz? Televizyondan yavaşça dışarı çıkıp avına doğru süründüğü o sahne izleyen herkesin kalbine korku salmaya yetti. Bu karakterin televizyondan çıkabilme yeteneği izleyicileri de dehşete düşürdü. Çünkü biz de onu ya televizyondan ya da sinemadan izliyorduk. Ya izlediğimiz ekrandan da bizi de bulursa diye düşünürken kendimizi korku içinde bulduk. İşte tüm bu özelliklerinden dolayı Samara Morgan benim listemde birinci olmayı kesinlikle hak ediyor. Evet arkadaşlar, listemizin sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın arkadaşlar.